Ve de ki, bakın ben Allah'ın azabından açıkça uyaran biriyim. Vazifesi belli peygamberin. Cenneti hatırlatmak, cehennemi hatırlatmak. Peygamber aleyhisselam elinde her şeyi düzelten bir çubuk olan birisi değil. Peygamber aleyhisselam bütün insanların kalplerine hükmedecek birisi değil. Sadece sonuçları hatırlatıyor. Sadece Allah'ın azabının hak olduğunu hatırlatıyor. Nitekim biz kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar edenlere de azap indirmiştik. Yani bu olay yeni bir olay değil. Önceki ümmetlerde böyle yaptılar. Gelecek ümmetlerde de bu tehlike devam edecek. İşte onlar Kur'an'ı parça parça ettiler. De bir kısmına inanıp bir kısmına inanmadılar. Kur'an'ı parçalamak, sayfalarını yırtmak değil kardeşlerim. Müşriklerin parçalayacağı Kur'an yoktu ortada zaten. Yazılı değildi. Ama beğenip beğenmedikleri, uygun bulup bulmadıkları, yararlı görüp görmedikleri ayetler vardı. Keyiflerini Kur'an üzerinden tatmin etmek istiyorlardı. Peygamber aleyhisselamın göğsünü daraltan olay buydu zaten. Hoşlarına giden bir ayet indi mi güzel alkışlıyorlar. Onların keyfini bozacak bir ayet gördüklerinde dikleniyorlar, saygısızlık yapıyorlardı. Rabbine yemin olsun ki elbette biz onların hepsini hesaba çekeceğiz ve yaptıklarının hesabını onlara elbette soracağız. Rabbine yemin olsun sözü Allah'ın sözüdür. Allah niye kuluna yemin ederek konuşur ki? Yemin etmese de Allah hesabı soracağını, züntikam olduğunu kabul ettiydik zaten biz. Bu ayetleri zaten müşrikler dinlemiyorlar. Bu ayeti dinleyen Resulullah'tı sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Bekir'di radıyallahu anh. Yüzde yüz ayetlere inanıyorlardı. Buna rağmen bu hesabı soracağına yemin ediyor Allah. Hem de kendisine yemin ediyor. Rabbine yemin olsun diyor.
Rabbike, feve rabbike, feve rabbike, lenes'elennehum ecma'in. Hepsinin hesabını soracağız. Rabbine yemin olsun. Neden biliyor musunuz kardeşlerim? Çünkü mümin Allah'a iman eder, teslim olmuştur zaten. O yemindeki ağırlığı duydukça, olmadan önce olmuş gibi kabul eder bu hesaplaşmayı. Ayetleri dinlerken zevk içinde coşar mümin bu sefer. فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ. Rabbine yemin olsun ki hepsinin hesabını soracağız. Seni biz böyle peygamber göndereceğiz de, onlar senin göğsünü daraltacaklar da, bu öyle heba olup gidecek bir iş mi? Bu Allah'a itimat eden müminin bir kere daha huzur içerisinde bu ayetleri dinleme zevki artsın diyedir. Yoksa Ebu Bekir'in yeminsiz ayetlere itirazı yok ki, Allah bir de yemin ayeti koysun önüne. Sana emredileni açıkla sen. Senin vazifen bu. Dikkat ediyoruz. Bütün bu sıkıntılardan sonra, biz hesabını soracağız dedikten sonra görevde gevşeme yok ama. Göreve devam. Göreve devam. Olayların Peygamberi aleyhissalatü vesselam ve ashabı ezmesi söz konusu değildi. Sıkıntı orada başlardı. O zaman küfür öne geçmiş olurdu. Bütün bu olaylara rağmen, baskılara, propagandalara, ezmelere rağmen o hiçbir şey görmemiş gibi Miraç'tan geldiği günkü heyecanıyla ümmetine açık uyarıcı olmaya en-nezîrul mübîn devam etti. Ondan sonra da Rabbi hesaplaşmayı üzerine aldı. Biz onlarla hesaplaşırız dedi. Sen devam ama. Sen devam. Nasıl olsa bu hesap Allah'a havale edildi diye oturmak yok. Hesap Allah'a havale edildi. Hesabı Allah görecek, iş bizde hala. Allah aziz ve züntikam ama mümin de faal. Mümin faal. Pısırık değil mümin. Bir kenara çekilmiyor. Öldüyse Resulullah, o davada ben de ölürüm diyen Enes İbn Nadr radıyallahu anh gibi yaşıyor bu sefer.
Sana emredileni açıkça söyle. Allah'tan başkasına ilahlık yakıştıranlardan yüz çevir. Bırak onları sen. Onları adam yerine koyma. Elbette biz seninle alay eden o müşriklerin hakkından geliriz. Onlar Allah'tan başka bir ilah daha bulunduğunu kabul edenlerdir. Ama yakında başlarına gelenleri öğreneceklerdir. Onların söyledikleri yüzünden göğsünün daraldığını elbette biliyoruz. Bir şüphe yok. Allah görüyor. Hem peygamberini rahmeten lil alemin gönderdi. Herkesten çok onu seviyordu. Göğsü çatlayacaktı peygamberin. Başka bir ayette lealleke bâhi'un nefsek. Çatlayacaksın neredeyse ey peygamber. Böyle olduğunu görüyordu Allah. Fasda' bimâ tu'mar. Sana emredileni sen devam et. Yorulmak, geri çekilmeye ruhsat oluşturmuyor. Sıkıntıların çokluğu taviz nedeni olmamalı. Fasda' bimâ tu'mar. Sana emredileni açıkça söylesen. Allah haktır de, cennet var de, Kur'an kitabımdır de. Ama sen Rabbini hamd ederek tesbih et. Allahu Ekber. Bütün bu olaylar senin başında sıkıntı oluşturuyor ama biz sana Fatiha suresini vermiştik. Elinde Fatiha suresi var. Bu büyük Kur'an senin elinde ey peygamber demişti. Şimdi senin göğsünün daraldığını biz biliyoruz. Sen tesbihe devam et. Hamd et. Böyle bir Allah'ın kulu olduğun için. وَكُمْ مِنَ السَّاجِدِينَ. Ve secde edenlerden ol. Secde edenlerden ol. Secde neyin sembolü? Namazın. Daraldıysan namaza, daraldıysan namaza, bunaldıysan namaza ve sana ölüm gelinceye kadar Rabbine kulluk et. Nasıl başlamıştı bu ayetler? Gökleri, yeri ve ikisi arasındaki her şeyi en iyi şekilde bilerek yaratan Allah. Son nasıl bitiyor? Ölünceye kadar devam edecek bu iş. Medine'ye gidince rahat edeceksin ey peygamber. Hele Bedir'de bu müşriklerin kafası kopsun mı diyor? Fa'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakîn mi buyuruyor? Ölüm gelinceye kadar.
Kuru vaat yok peygamberine bile. Mekke'nin fethinden sonra bunlar hepsi senin ayağına kapanacak. Öyle değil. Hatta ye'tiyekel yakin. Yakin ölüm. Ölüm gelinceye kadar ey peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.